Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem bir video klipi sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Her zaman doğal güzelliğiyle göz okşayan, her daim en güzel projelere imza atan başarılı oyuncumuzun yeni görüntülerinden ve en güzel anılarından hazırladığım en özel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.